Herkese yeni bir PUBG Mobile bölümünden selamlar arkadaşlar. Erangel'dayız. Dino bölgesine geldik. Bugün hafif makinelerle oynamak istiyorum. Eğer ki hemen bulabilirsem tabi. Bir nevi hafif makineli challenge gibi bir şey olacak inşallah bulabilirsek. Abi silah yok. Yani ileride vardı da silah, hafif makineli değil. Abi şunu geçici olarak alacağım. Bir hafif makineli bulana kadar zaten bunu kullanamıyorum doğru dürüst. Bu bölgede de 6 kişi var. Tamam, ona hiç dokunmayacağım. Saldıran olursa dokunacağız. Amacımız hafif makineli oynamak. Şurada uzatılmışım var abi. Şunu bir ver.
Gelme lan gelme.
Gelme, gelme abi, gelme abi. Hafif makineli oynayacaktım ben. İçeride mi? Hafif makineli oynayacağım. Sağdan mı geliyor, soldan mı? Abi hafif makineli yok şu an. Pompalı challenge'ına mı döndersem bunu ya?
Tabii efendim.
Sağdan geliyor galiba. Aynen dışarıda.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Tamam. Şunu da aldık. Hafif makineli var mı sende? Galiba bunda da yok.
Merhabalar.
Abi bu nereden oynuyor? Ay, biri daha var. Lütfen bunda hafif makineli olsun artık. Aha bizon. Ver, en sevdiğim. Hemen şöyle etrafı bakayım. Burada birini gördüm. O ne yapıyor abi orada? Tamam, bunu aldık abi. Bir kişi daha var bunun dışında. Böyle yana geçeyim. Bunun abisi var mıdır acaba ya? Aa, adamını kaldırmaya geliyor galiba. Ayak sesi duydum. Hayır hayır, oraya hiç geçme. Seni de alacağım. Ay, bomba çekiyordu bak. Bir kişi kaldı. O abimiz nerede? Aa, en arkadan biri gidiyor. Bu bot değil bak. Böyle ona doğru gideceğim de umarım buradan çıkmaz adam.
Şuradan yakalayabilirim ya. Ya bu kırmızı kıyafetli biri daha vardı. Bunun silahı mı yok? Üstte. Diğeri üstte. Gördüm. Yalnız bizim bizon mermisi yok. Abi ona nasıl oynayacağım? Şöyle göstereyim. Dürbün var, avantajımızı kullanırız. Abi çıkmayın şunun üstüne be. Şöyle bir yaklaşacağım. Belki gösterir, bir şey yapar. Buradan görüyor mu beni? Görmüyor. Ver abi. At şunu. Bunların hepsini at. Bunları kullanmayacağız zaten abi. Tamamdır. Oo. Bu bot mu peki? Diğeri bot değil. Abi.
Bana anlat gebeş kaplumbağa, bana anlat.
Tamam, üsttekini aldık. Bu buradan birine sıkıyordu bak. Bana deniyor. Gördüm gördüm gördüm. Balyaların arkasında. Bu kime sıkıyor abi? Bölgede bitti, tamam. Bölgede bitti de bunun yanında adamı var mı o önemli. Şu Dino'yu alalım. Başka bir hafif makineli daha bulayım ben. Şunun kili birazdan gelir. Uzi ver abi. Ya zaten bunu açmışlar abi, yeni fark ettim. Oy, Groza da var bak, görüyor musun şansımıza? Direkt etrafı gezmeye çalışacağım. Mümkün mertebe yakın mesafe çatışmalarına gireceğiz arkadaşlar. Diğer etkinlik bölgesine geldik arkadaşlar. Aa, ses. Buradan ses aldım. Karşıda da render bug'dan adam gördüm. Abi önce buna bir bakalım. Tektir sanırım. Tek bir ayak sesi aldım. Lan. Bot mu bu? Oraya gidelim abi. Orada adam olduğunu gördük zaten. Ben sonra net bir şekilde gösteririm videoyu editlerken. Evet. Aa, ses. Ses sol taraftan geldi gösterdiğim yerden. Dur abi dur. Eğer açıktaysa direkt üstüne basıp geçeriz.
Ben mi görmüyorum? Adam binaların içine mi girdi?
Dikkat et bebeğim.
Ha, gördüm, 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 gördüm. Kayanın orada. Dostum sen gittin ama. Çok yanlış yerde durmuşsun. Devam edelim arkadaşlar. Bölgede 0. Niye 0? 1 oldu. Tamam. Sadece bir kişi var. Diğer bölgeleri gezelim yavaş yavaş. Yalnız bu arabanın yeri burası değil. Kim bunu buraya koymuş? Adam. Adam gördüm.
Allah kurtarsın kardeşim.
Hayır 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 dostum, öyle olmaz. Düneye sıkarsan cezasını çekersin. Gel. Karşıda da adamlar var. Bir de Monster Truck var. Oraya da bir gidelim.
Burası karışacak, vaziyet alın!
Abi sen dışarıdayken seni alayım ben. İkisini aldık mı? Hayır. Gel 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 gel, kaçma. Araca doğru gideceğim. Hafif makineli challenge dedik. Abi yaptığımız şeye bak. Dino ile kill topluyoruz resmen. Bak buradan bir şey <laughs> gördüm. Bunu fark ettim ama. Hareket etmeseydi belki görünmeyecekti. Şurada da bir araç var. Abi bu mod kalsın ya. Bu modu sevdim ben. <laughs> Yakındaki gelecek mod bunun yerini doldurur mu bilmiyoruz arkadaşlar. Bakacağız artık duruma. Umarım güzel, eğlenceli bir mod olur diğer modda bunun gibi. Ne? Solda birim var. Dur. Dur abi, dur dur dur. Soldan sanki hareketlilik gördüm. Aynen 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 aynen. İnmeden ezmek istiyorum seni ya. Gitmiş gibi yapacağım. Gitmiş gibi yapacağım. Birazdan o açığa çıkacak. Geliyorum abi. Sen... Aa. Ne oldu bunlara? Ben vurmadım. Başka biri mi vurdu? Ne alaka abi? Adam kendi kendini öldürmedi ya. Birini gördüm. Abi adam burada.
Oy, sen ne yapıyorsun burada abi? 6x'e gerek yok. Malzemelerimiz var. Reloadlayalım. Onlar niye öldü ya? Dur abi dur. O taraftan tekrar geçeceğim. Abi alana doğru yavaştan gidelim. Bu tarafları da gezdim. Gatka taraflarını. Buradan da ses almadım. Görüntü hiçbir şey yok. Ha, birini gördüm. Bak gidiyor. Şurada. Şurada şurada. Şimdi görmüşsünüzdür zaten. Yalnız o evin içinde galiba. İlk başta açık alanda göründü de. Kuşu burada, tamam. Beni fark etti. Büyük ihtimal fark etti.
Üç evetle uğurluyoruz.
Lan dinosunu ezdim adamın. Ben Dino'yu alayım tekrar. Benim acilen alana atmam lazım kendimi. Dino niye bittin? Dino bizi ne güzel götürüyordun. Tamam, yeni alan bizde arkadaşlar. Şu evlerden oynayacağız artık. Şu tepe biraz sıkıntı. Şuradan şöyle. Şunun da şöyle çatısına. Bir de bunun çatısına abi. Tamam, şu an iyi yerimiz. Kim sıktı lan? O ağaçlardan göremiyorum ama şu açıdan sıktı. He abi, nasıl bir şey yapacağız? Onu oynamak için şu tepeye ilerlemem lazım. Alanın da tam ortasındayım, iyi mi? Yok abi yok, sese doğru gideyim ben. Orta orta ters iş. Görebilir miyim abi seni? Birini gördüm. Birini daha gördüm. Abi buna sprey atılmıyor. Acayip sıkıntı. Arkalanmayayım da. Bunları halledeceğim. Bir kişi, iki kişi karşı tarafımda. Bir kişiyi daha arkama da kuş geldi. Lan lan lan. Abi sprey konusunda bayağı sıkıntılı. Bir yerimi biliyor artık. Ben böyle yaklaşayım. Arkalanmamak için. Kötü oldu abi. Etrafımı sardılar. Ortada durmamak bir yandan iyi yani. 9 milimetre de bayağı bir az kaldı.
Adam nerede? Birini gördüm abi, çok uzaktalar ya. Bununla sprey atsam tutturamam ki ben orayı. Neyse gelene kadar şurayı bir lootlayayım. 9 mm varmış, çok iyi. Var mı başka? AK var. Lan onda bir şey var ha. Keskin var büyük ihtimal. Dik dik bakıyor. Aa, bu tepedeki adam vurdu büyük ihtimal birini. Dur abi dur. Bunlar geliyor. Gel abi. Ay son anda baydık. Bunun abisi vardır. Şu eve doğru ben gideyim. Gerçi adamı da geçti oraya. Bunun canı az. Bunu oynamak istiyorum.
Fenasın, başa belasın kardeşim.
Ver abi, ver ver ver. Bir şey yok ki. Bana göre neyi olabilir? Anlamadım. Bir kişi bir bakıyor, görüyor musun? Tamam, bunu da aldık. Abi molotof kullanacağım buna ya. Mermim az. Ben çık ya. Ah vallahi çıktı.
Baba sana ne olmuş baba?
Abi 20 kill 3049 hasar yaptık arkadaşlar. İkinci olduk. Yani sonuncu adam tek değilmiş. İki kişiymiş. Ayrı ayrı takım biliyordum ben. Değilmiş. Sağlık olsun arkadaşlar, dediğimiz gibi. Hafif makineliyle oynamaya çalıştığım için biraz zorlandım. Yani uzak mesafelere sprey silahlarla pek fazla etki yaratmıyor. O nedenle maçı buraya kadar getirebildik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi seyirler.